Salih Erkol'dan herkese selamlar. Bugün yine motor üstündeyim. Kuryelik yapmaya devam. Hava yağışlı ama sıkıntı yok. Üstümde yağmurluklarım var. İyi bir yağmurluk olduktan sonra gram su geçirmiyor üstünü. Yağmurda da düz gaz gitmeye devam. Arada önümüze araba çıkıyor, frene basıyor. Motor kayıyor falan. İşin eğlencesi oluyor. <laughs> Arada heyecan katmak gerek. Bak Beslan motorcu. Benzinimiz de kalmamış. Benzin alacağım. Öyle yani, yağmurda da kuryelik gayet güzel bir şekilde yapılıyor. Bak yağmurluğum var. Altımda, üstümde. İçimde zaten motorcu montum var yağmurluğun altında. Ne üşüyorum ne yağmur alıyorum. Tek sıkıntısı yağmurda kuryeliğin, bazen bilmediğin adresler olur. Telefondan bakmak zorunda kalırsın. O bir sıkıntı yaşatabilir size. Benzinlik ilerideydi. Kayda devam. Benzinimizi aldık. Bakalım benzin bir işe yaramış mı? Yaramamış. Yaramış yaramış. Sevmiş benzini. Nasıl mı eğleniyorum kuryelik yaparken? Gördünüz. Boş yol buldum mu hiç affetmiyorum. Tekerimi koyuyorum.